Daha tepede bir tane huyunu bilemediğim bir ghost var. Nereye indi acaba? İşte iyi huylulara laf anlatırken az önce patladık. İyi huyluların artık varlığı bile mesela risk yaratıyor. İyi huy derken yani ghost olması yetiyor tehlike yaratması için. Onların bir suçu yok ama gardımızı düşürüyoruz.
Bence tezgahtı ya bu amına koyayım.
Tezgah da olabilir. Önden onlar gelip intihar saldırısı olabilir. Sen mi açtın kapıyı?
Hayır, kapı açmadım lan.
Kim açtı amına koyayım?
Ulan o kapıyı 3 iş günü önce açtım ben. Şimdi mi fark ettin amına koyayım?
Ses duydum dostum.
Ben o kapıyı açalı çok olmuştu abi.
Sorduğum anda fark ettim.
Oy.
Ora burada birileri bizi bekliyor, ben sana diyeyim.
Olabilir, olabilir. Şaşırtmaz.
Pusuya düşürülebiliriz. Hislendim şu an.
Kapı açtım.
Şaman hislerim alarm veriyor. Şu Durganov'u kullanmaya alışsam var ya, çok iyi silah da hiç beceremiyorum ya.
Ben artık seviye 3 kullanabiliyorum ya. Çanta. Çünkü skin aldım. Hem rengi böyle alacalı oldu. Hem de çanta biraz küçüldüğü için artık seviye 3 çanta kullanabiliriz. Aha.
Biri sıkıyor sana.
Bana değil, ağacın dibi. Lan karmış ya elimdeki. Ben bir an... Dur dur bu şey dur dur.
Ghost tamam da iyi huylu galiba.
Dur dur.
Tamam durdum.
Ateş etme bakayım. Ha, iyi huylu galiba. Ha Denizli vurdu bu broşkucu. Denizli vurdu.
Sen de intikam mı aldın?
Deniz iyi huylu değil mi?
Köpek işte abi Deniz.
Tamam. Bu kim?
Bilmem.
Konuşabiliyor musun? Ses. E bunlar yan yanaymış ya. Bu broşkucu. Bu da Deniz işte ölmüş.
Böyle keyfi mi öldürdüler birbirlerini?
Bilmiyorum ki aman anlamadım.
Alo.
Sen kimsin?
Ben Deniz'i kötü huylu sandım.
Sen broşku sen misin?
Yo, ben ilk defa ghostlar. Ben iyi huyluyum.
Sen Deniz değilsin ama değil mi konuşan?
Yok değil. Anla ki.
Yapacak bir şey yok.
Zıpladım beni vurmayın diye de vurdunuz ya.
Ama sonra sen Deniz'i vurunca ben de seni kötü ghost zannedip vurdum.
Ben de iyi ghost sandım diye Deniz'i vurdum.
Neyse.
<laughs>
Olur öyle şeyler. Amına koyayım.
Hadi gidelim artık.
<laughs> Birbirine girdi millet burada yanlışlıkla. Neyse gidelim. Evet, araç bulalım Bora.
Bu yolun üzerinden çıkar belki. Sen soldan git abi, ben buradan gideyim.
Tamam. <laughs> Ya ghost var ya bot var amına koyayım ya. Harbi adam denk gelmiyor normal. Bora buradan bir araç bulduk.
Ama kalınca
En kuzeye gittik.
evet. Bulduk mu peki?
Yok. Yani plan.
İnşallah.
Ay amına koyayım ya. Yayın şu an 8000 bitrate dostum. Verebileceğim max kaliteyi veriyorum.
Geçenki drop sorunu halloldu kendiliğinden düzeldi. Bu yayında 982 kare atlatılmış.
Çok bu arada.
Çok tabii. Ben bugün mesela 3 saat test yayını açtım bir kanalda. 0 kare. Bora hala bulamadım lan bir şey.
Demek ki ben de bulamadım bu arada. Demek ki şey olabilir abi. Oyunda etkisi var.
Yani
Buldum araba, buldum. Sen dümdüz koş abi. Alana girmeye çalış. Buldum mu?
tamam. Bana gel. Modemle alakası yokmuş çünkü bu da iyi huylu galiba. Çünkü modemi değiştirmedim. Ben zaten modemle alakası olmadığını biliyordum. Çünkü aylardır sorun yoktu yani. O böyle bir gün falan oldu herhalde, bilmiyorum. O güne özel internet bir haller gelmiş.
Burada bir market var. O markette de zırhlı SUV var. 1000 coin.
Benim sıfır coin.
Bende de yok da hani bir ara öyle bir gameplay hastasına diyorum.
Ekoviko harika bir yorum dostum gerçekten ya. Ne diyeceğimi bilemedim. İnanılmaz derinlemesine düşünülmüş ve çözüme ulaştırıcı bir yorum.
O daha iyi.
Gel. Çabuk gel ama. Şarjı bitene kadar gidelim.
Tamam.
Okey, şuraya.
Onu nasıl yaptım be? Harita çiziyordum ya.
Takip ediyorum şimdi haritayı.
Vurayım mı?
Yok.
Bora, hazır ol her şeye.
Hı. Niye girmedin sağdan?
Sık. Uyandı ya. Orada ki ayrı yazılmaz. Birleşik yazılır. Elon Musk'ın interneti değil. Starlink'in interneti. Denedim, sik gibi. Şunu banlayalım ya. Buraya da geldi bu orospu evladı. Oğlum bunları cross ban atın. Mesela Hilal'in kanala gidin. Oradan da banlayın bu orospu çocuğunu. Üşenmiyorlar amına koyayım. Her kanalda yapıyorlar. Modluğunuz olan her yerde banlayın. Mesela başka kanallarda modluğunuz varsa gidin o kanallarda da banlayın. Eminim diğer yayıncı arkadaşlar da size kızmaz yani. Niye banladın bu adamı diye.
Bence geçmiyorum karşıya. Ne geçiyoruz ki? Ağırlıklı alan yeşilde.
Olsun, şu an belli olmaz. Şu an geçmemizin sebebi uçağın geçtiği yerden en uzak yere doğru gitmemiz. Ne kadar sessiz bir araç bu ya harbiden.
Ben iniyorum.
Senin ben bunu U dönüşü çektireyim. Dostum yok. Yani Starlink belli stabilizasyonunu yapıyor. Yaptıktan sonra bitiyor stabilizasyon. Öyle 12 saat falan muhabbet yok yani. Artı dağın başında altyapının olmadığı yerde kullanmak için ideal ama şehrin içinde medeniyetten çok uzaklaşmadığın sürece ve mobil bir şekilde kullanmak istiyorsan, artı yayın yapmak istiyorsan, böyle karavanda ben takılayım, film dizi izleyeyim değil de canlı yayın, kesintisiz internet sürekli diyorsan iyi değil. İhtiyaca göre.
Cacık.
Yani ne istediğine bağlı. Sen bir izleyiciysen güzel. Ama creator'san değil. Upload'u kötü yani. Hele ki hareket halinde. O yüzden.
Create Allah'a mahsus Gökhan Öner. Kendine gel.
Yok.
<clears throat>
Content Creator'dan bahsediyorum.
Bir şey yok, çık çık.
iShowSpeed tarzı büyük yayıncılar 20 bin dolarlık neredeyse setuplar kullanıyorlar.
Alan hasar yemediğin çant.
Ananı sikeyim orospu çocuğu ya.
Ananı sikeyim.
Bir
İnfola beni.
Bilmiyorum ki.
Ne demek yok.
Vallahi hiç fikrim yok. Tam burnumu kaşıyordum ya. Sis var mı? Sis at. Vallahi görmedim nereden sıktığını. VSS de sıktı büyük ihtimal.
Flank atacak amına koyayım. Tamam gizlen artık.
Sanırım gizliyim. Gel. Gizlensem ne olur ki, ekrandan görecek orospu evladı liseli.
Doğru söylüyorsun ya. Geldi.
Geliyor.
Makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim.
Ne oldu?
Gideriz, toparlarız kendimizi, sıkıntı yok.
Tamam.
Bak bak bunu götüme sokacağım az kaldı.
Toparla abi hemen kendini.
Senin anayın amına koyarım.
Seni arabaya bindirip mi götürsem?
Orospu çocuğu seni piç.
Sıkıntı yok, kalktım ya. Onun bütün enerjilerini ve kitlerini alsana, bana çok lazım olacak.
Vallahi billah Alter, was ist das denn, Alter, ya?
Bandaj.
Yok ki abi. Hiçbir şey yok amına koyayım. Aldım da ben atarım.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi go.
Aa dur, kask yenileyim şuradan. Ya ananı sikerim, yapma ne olur.
Allah.
Acil durum, acil durum.
Panik. Şu kayanın arkası güzel.
İyiyiz.
Easy süperiz.
Var mı bandaj?
Atacağım şimdi hepsini.
Çabuk ulan, bana da ver. Ondan sonra sar amına koyayım ya. Bencil.
Yok eylemdeydi ya, bırakmadım o yüzden.
F'e bas. Var mı şey hap?
Vereceğim vereceğim.
Hap var mı? Hap. Ondan var bende.
Al. Hap yoktu bu arada, ben attım o. Siktir et sen.
İyi tamam.
Gel.
Dur bir dakika şimdi. Bir canım da olsun da. Neredeyiz?
Ya amına sisim gitti boş boşuna ya.
Sis bir tane var bende, vereyim.
Yok şey, sis tabancası var ya ondan.
He. Gel bin.
Bir geldi.
Ben bin.
Ha sen geldin lan. Çok korktum onu. Bilmiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. O Eray Çakır'ın 13. basışı. Sevgili Eray, teşekkür ederim. Bedava gidiyoruz aman koyayım, ne güzel. Keşke böyle giderken araç kendini şarj etse madem elektrikli.
Of ya. İşte pozitif konuşma abi sen.
Ya dikine düştü, dikine.
Olmuyor.
Dikine düşmese. Geçelim mi ya karşıya?
Çok açız ya.
Gel geçelim.
Geçelim geçelim. Köprü altı yok olmaz. Bence tüm oyun stadyumda dönüyor şu an ya.
Bir şey diyeyim mi? Şöyle kıyıda kalalım. Karşıdaki araba in.
Bunun orada ne işi var ben?
O arabayı var mı biri?
Gililiydi, gililiydi vurdum.
Var mı?
Vardı gilili gilili gilili. Vurdum.
Ah.
Çok az can abi.
Kovalayalım onu, ne olur gerisini alalım, gel. Gel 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 gel.
Bak nasıl istiyor amına koyayım. Bildiğim için sıktım zaten.
Tamam gidiyorum. Full ofansif.
Gilili lili. Tamam. Çok az canı şu an. İyi yedi. Headshot yedi de seviye 3 seti var. Bas abi bas abi orada.
Sağda sağda.
Abi yani bana açı vermezsen nasıl öldürebilirim ki?
Dur dur dur. Şimdi soldan.
Bir yerde bırak beni.
Bunu kodumun. Dur dur dur. İn sen. Tamam.
Tamam sıçtı.
<laughs> Bomba attı, dikkat et.
Gel abi.
Tamam. Oh.
Sniper'ını da ben aldım.
Tamam. Dikkat et.
Başka sıkıyor. Gördüm. Bekle. Öldü.
Tamam güzel. At.
Tamir kitin falan filan var mı?
Yok. Beni kim vurdu amına koyayım harbiden ya?
Tüh ya.
Ben orada dönerken bir yerden yedim. Ama kim nasıl vurdu bilmiyorum.
Yalnız yerimiz fena değil gibi diyeceğim de orada da araba var ya.
Alan gelecek ama zaten gitmemiz lazım.
Şurada birisi olabilir ha o evde. Bununla mı oynayalım? Bu arabayla mı? Elektrikliyle mi? Bence elektrikliye devam.
Bence artık arabasız gidelim.
O zaman burası önümüz sakat gibi geldi de bana.
Ben ön... Sıkıntı yok. Ben önden gideyim.
Gerçi şurada çalıya yatarsak fena olmayabilir.
Ben iyi bir çalı bul ama bu alan dışı.
Ya alan dışı mı? Dur.
Şu bir tane daha çalı var. Tamam, soldaki bende, sağdaki de sende olabilir.
Tamam, kaya ya taş bende.
Burada alan dışı. Hay aman.
Çok iyi değilmiş de bu. Buna sen yatabilirsin, ben yatamam. Yerden yüksek bu.
Çalı yok ya.
Şuna niye yatmadın? Bak ya var var, gel buraya gel.
Alan içi mi o?
Evet evet.
Tamam.
Tamam ya, bu da beni gizledi.
Aha. Şuradan biri geliyor. Gördün? Turuncu mark.
Tamam.
Ateş etme ama izle sadece.
Hiç yok yok, bıraktım şu an, yapmam.
Çok hareket ediyor zaten ve tek kişi bu.
Birisi duruyorsa net öldürebilirim bu arada, haberin olsun.
Duruyor şu an. Ya durmuyor da hareket ediyor ya. Ben bunu vuramam. Lan vurmasana bunu. Bak ölmedi.
Ben ne bileyim deneyeceğiz sandım.
Hayır.
Ben vurabilirim deyince sen, ben dedim deneyeceğiz herhalde amına koyayım.
Ya senin kafanı sikeyim ya. Adam pozisyonunu değiştirdi.
Tamam ya.
Elleşme şimdi. Şimdi bizi görüp vurursa ne yapacağız?
Yok. Hiçbir şey yok. Seni hiç görmez. Beni görürse görür.
Olsun. Seni görürken beni de görebilir yanlışlıkla ya. Ya sık demeden sıkma amına koyayım ya. Bütün her şeyi siktin attın. Bütün olaylar butterfly effect ya. Al işte. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Belki bu adam giderken arkadan yapacaktık bir şeyler. Ya keşke bir sesim olsaydı ya. Şimdi bu adam ne yaptı mesela? Hala arkada bize coverlı mı duruyor?
Ben oynatırım burayı bak bu arada sana.
Oynatma bu arada.
Evet.
Arkada coverlı mı duruyor?
Agresif oynatırım ama.
Bir dinle lan. Arkada coverlı mı? Aha bak çıktı oradan. Bak gösterdin değil mi? Niye çalıdan çıktın ki? Drop'a doğru bir kişi Ona da ben bir tane sıktım.
Niye sıktın? 7. Oyna şimdi.
Hangisi yedi?
Şu.
Kırmızı dropta biri var. Amanı sikeyim ya. Sola doğru. Taştaki mi yedi? Sarıdaki.
Sarı hitliydi. Yürümedin.
Tamam.
Geç kaldık artık oraya.
Turuncuda da adam var. Enerjileniyorum ve harekete geçiyoruz. Hazırsan mı? Hazırsan çıkalım.
Tamam.
Dur. Drop'un orada adam. Yere yattı ama. Harekete geçiyoruz. Oo, sağımız da dolu sanırım. Bir sis sesi aldım. Araç sesi aldım. Solumuza dikkat et.
Aha evet.
Solu vurabilirsen vur.
Sağ geliyor.
Hiç acıma.
Oynayacağım ki zorundayız.
Güzel. Drop'a dikkat et. Önümüz. Bunun arkasında biri var. Arkasında biri var. Sen sağlı ben sol.
Çok iyisin.
Önüme niye geçiyorsun ya?
Kafa karıştırdım, sıkıntı yok. Devam et.
Oraya yukarı çıkmamız lazım biraz. Gel. Oradan keklik gibi indirirler bizi. Oo, ben buraya atarım. Sen
Enerjim yok. Benim enerjiye ihtiyacım var.
vereceğim, bekle.
Son iki sağdan gidiyordu arabalı.
Şuraya bırakıyorum. 3 bıraktım. Şuraya 3'ler bıraktım. Benden uzaklaş. Ne olur benden uzaklaş.
Tamam. Tüm dikkati kendime çekeyim mi?
Farklı açıda dur yeter. Bu kayanın öbür tarafını görecek şekilde pozisyon al.
Alamıyorum. Araba geldi.
Çabuk al.
Görüyorum şu an.
Vurabiliyorsan hazır. Çok güzel. Aa, helal lan.
Hadi siktirin gidin lan.
<laughs> İki kişilerdi değil mi onlar?
Hı hı.
Güzel. Nereden vurdun?
Baba biz bayağı yerde yatıyordum.
Oha, oradan nasıl vurdun amına koyayım?
Kucağıma geldiler. Hayır oradan değil ya, bak gel.
Neredeydin tam olarak? Ha, şurada bir yerde miydin?
Tam bak şurada şöyle yatıyordum. Bunlar arabayla geldi.
Ha.
Şurada durdu. Kalktım. Pırr yaptım. Güzel oldu.
Hmm. Güzel güzel. Eline sağlık. Güzel elinde.
Altı leşle ha, öyle sağda solda böyle her zaman görebileceğim bir şey değil Gökhan Öner.
Kardeşim benimle 2 kilim var amına koyayım. Borç değiliz.